Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere raybaları anlatacağım. Raybalar yüzey kalitesini deliklerde artırmak için ve deliklerde ölçü tamlığını, ölçü hassasiyetini artırmak için kullanılır. Bu hassasiyet yüzey kalitesine baktığımızda yüzde dörde kadar, R A'sı yüzde dörde kadar, sıfır nokta sekiz ile sıfır nokta dört arasına kadar düşebilmektedir. Diğer bir tarafta da istenilen hassasiyette rahatlıkla ekonomik olarak istediğimiz toleranslarda delikler oluşturmaktadır. Bu delikleri niye oluşturuyoruz? Bu delikler arkadaşlar sabitleme, pimleme, kalıp araçları, burçlarda boşluksuz çalışabilen hareketlerde en çok H yedi kullanıyoruz ve genelde boşluksuz çalışan sistemlerde bu deliklerin merkezlemesini sağlamasında kullanıyoruz. Ama örneğin H altıda kullanabilirsiniz siz burada. Sıkı geçme ve hassas bir sıkı geçme istiyorsanız orada H altı gibi başka raybaları da kullanabilirsiniz. Bunun yanında arkadaşlar baktığımızda raybalara düz raybalar var. Helisleri düz olan raybalardır bunlar. Makine raybası var. Genelde arkadaşlar makine raybalarına baktığımızda makine raybaların konik kısmı azdır. El raybalarının konik kısmı fazladır. Şöyle elimde örneğin birazdan da çekeceğiz. El raybası var ve bu el raybasının arkadaşlar arkasında elle çekebilmemiz için burada kılavuz kolunu gördüğünüz gibi kullanabilmek için dörtgen bir şekil verilmiştir el kılavuzlarında ve konik boyları uzundur. Burada mesela bire yirmi kullanılmıştır genel olarak. bire kırka doğru da çıkmaktadır. Özellikle açık deliklerde kullanıyoruz. Burada arkadaşlar makine raybası var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makine raybasının konik kısmı azdır. Genelde pahın bittiği, ağızlamanın bittiği yerde talaş kaldırma işlemi başlamaktadır. Burada silindirik şaftlıdır. Gördüğünüz gibi makine raybaları tezgahta kullanmak için. Seri işleriniz varsa arkadaşlar özellikle makine raybası kullanıyoruz. Burada ayarlanabilir raybalar var. Genelde el raybalarıdır bunlar. Ayarlanabilir raybalar niye kullanıyoruz? Ayarlanabilir raybalar istediğiniz bir genişlik vardır. Bir şeyi genişletmek istiyorsunuz. Örneğin on dokuz doksana çıkmak istiyorsunuz. on dokuz seksen yapmak istiyorsunuz. Bir şey veya yirmi nokta sıfır bir yapmak istiyorsunuz ve yüzey kalitesinde iyi olmasını istiyorsunuz. İstediğiniz şekilde ayarlayarak el raybalarını, hatta set olarak da satılmaktadır bunlar. Rahatlıkla istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Arkadaşlar formuna göre düz raybalar var. Genelde düz raybalar arkadaşlar açık deliklerde kullanıyoruz ve el raybalarında daha çok karşımıza çıkmaktadır. Helis raybalar arkadaşlar normal deliklerde kullandığımız gibi hafif, çok hafif bir helislik vardır. Aşırı bir helis durumu yoktur. Bu arada yani bir matkap kadar helis yoktur. Örneğin arkadaşlar bir delik var ve bu delikte kama yuvası açılmış. Burada düz raybayı tavsiye etmiyoruz. Çünkü o daireselliğin bozulduğu yerlerde sıkıntı yaşarsınız. Oradaki helis orada geçişi sağlamaktadır. Takma uçlu raybalar var. Özellikle karbür raybalar var arkadaşlar yeni teknolojide. Çok seri işleriniz varsa dar alanlarda özellikle çok hızlı da tezgahlarda kullanılıyor. Rayba kullanırken arkadaşlar kesinlikle kesme yağını öneriyoruz. Devirine gelecek olursak genelde H S S matkapla ön delik çapını deldiğiniz H S S matkabın üçte birini kadar devir tavsiye ediyoruz. Talaş payında arkadaşlar bir tablosu var. Bu tabloda ya ben deliğimin talaş payını az vereyim derseniz burada arkadaşlar işte raybam körlenmesin daha kolay yaparım.
Rayba talaşı kaldıramayacağı için sürtünme ve kazıma işlemi olacak. Raybanız daha hızlı körlenir, ısınma meydana gelir ve yüzey kalitesini de bozabilirsiniz. Fazla verirseniz bu payı burada da arkadaşlar rayba zorlanacaktır. Hatta kırılabilir. Yüzey kalitesinde de sorunlar çıkabilir. Şimdi arkadaşlar raybaları dediğim gibi H yediyi biz genelde görürüz ama başka raybalar da var. Bunun yanında arkadaşlar konik raybalar var örneğin. Konik raybalar, pimler var konik pimlerde. Konik burçlar var. Oralarda konik matkaplarla hatta önce delip daha sonrasında konik raybasını kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sizlere el ile rayba çekmeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ışığımızı da yakalım. Koniklik oranı yüksektir. İzar'ın on ikilik H yedi bir raybasını kullanacağız. Oranı da bire yirmi oranında bir koniklik var. Bunun sebebi de çok rahat bir şekilde burada ağızlama yapmasıdır. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Ben talaş payımı verdim tablodan bakıp. Aşağı yukarı ondaki bir tabloda görünüyor. Şöyle serbest bırakıyorum kolu. Bu şekilde arkadaşlar raybayı gönderiyorum aşağı doğru. Burada kılavuz yağı da kullanmayı tavsiye ediyorum. Şöyle kendi aşağı doğru inecek. Eşit bir şekilde. Şu an son işlemi yapıyor. Bitti. Gördüğünüz. Arkadaşlar burada dikkat edeceğim şey şu. Direkt çekme değil de arkadaşlar çıkarırken kesinlikle şunu iyice sıkayım. Arkadaşlar kesinlikle tersine doğru çevirmiyoruz. Bunu tersine yapmıyoruz arkadaşlar. Kesme yönünde aşağı doğru indiği yönde çevirerek çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Yoksa ağızlarını çok hızlı bir şekilde bozmuş olursunuz. Dediğim gibi arkadaşlar yine döndürerek aynı yönde, girdiği yönde tekrar döndürerek çıkarıyoruz arkadaşlar. Önemli olan bu. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hassas bir şekilde talaş kaldırma işlemini yaptım. Bu işlemi yaptıktan sonra raybayı tekrar kullanacaksanız temizleyip daha sonrasında kullanacaksınız. Bunlar arkadaşlar kesinlikle kaplarında muhafaza edelim. Hassas takımlardır. Çarpılmada falan yüzeyleri bozulacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.